Kampana News'ten Gündem programından herkese merhaba diyelim. Evet, biliyorsunuz haftada bir sizlerle birlikte oluyoruz ve gündemi takip ediyoruz. Gündemde olan konuları ele almaya çalışıyoruz. Ee, geçtiğimiz hafta yoktum, küçük bir ara vermiştik. Malum gazeteciyiz, bizlerin de biraz araya, molaya, tatile ihtiyacı oluyor ve döndük. Ee, çok üzücü gündemlerle döndük. Aslında genellikle siyasetini, Ankara siyasetini takip ederken bir anda e, ülkenin gündemine Narin düştü. sekiz yaşındaki Narin'in olayını sanırım cinayetini hepimiz biliyoruz ve burada üzücü olan en, en üzücü şeylerden biri de aslında e, soruşturma sürecinde olayın aydınlatılması gerekirken daha girift bir hal alıyor. Özellikle aile bireylerinin birbirini korumaya yönelik tutumları, davranışları, vermiş oldukları ifadeler bir türlü Narin'i kim öldürdü sorusunu yanıtlamıyor ve bu oldukça üzücü. Narin'i konuşurken aslında belki de ihmal ettiğimiz, görmediğimiz, e, tabii olayları, acıları karşılaştırmak e, çok yanlış. Hayatım boyunca da acı yarıştırmadım, olay e, karşılaştırmadım. Fakat bir bebeğimiz daha var, Sıla Bebek. Tekirdağ'da aslında Sıla'dan bahsederken de yutkunuyoruz. E, iki yaşında cinsel istismara uğruyor, şiddete uğruyor, beyin kanaması geçirdiğini biliyoruz. Ve maalesef ki ifadelerine baktığımız anda annenin bunu e, fark ettiğini fakat şikayet et, şikayetçi olmak için e, geciktiğini görüyoruz. Elbette tutuklamalar var. E, en son bilgi Narin'in, e, özür dilerim Sıla Bebeğin entübe edildiği yönündeydi elbette. Şimdi konuğumuzla konuşacağız. Çok da bek- bekletmek istemiyorum. Tekirdağ Barosu Başkanı Egemen Gürcün, hoş geldiniz Egemen Bey.
Hoş buldum Zübeyde Hanım.
Ee, çok daha e, iyi e, konular ya da iç açıcı bir meseleyle ilgili sizi konuk etmek isterdim ama maalesef e, e, dilim dönmüyor gerçekten bebeklerden, çocuklardan bahsederken. Şunu merak ediyorum, olayın kronolojik sıra, sıralaması nedir? Ne oldu, ne zaman oldu, ne şekilde siz haberdar oldunuz, ortaya nasıl bir tablo çıktı?
Evet. Evet, öncelikle konuyu tek gündeme getirdiğiniz ve e, Türkiye'de yaşayan her bir çocuğun hakkını savunma noktasında bir irade ortaya koyduğunuz için sizi kutluyorum, teşekkür ediyorum. Olay şöyle gelişiyor. E, öncelikle e, iki Eylül günü e, Sıla bebeğin bir e, düştüğü iddiasıyla hastaneye götürülüyor. Muayenesi yapılıp oradan tekrar annesiyle beraber evine gidiyor, dönüyor. E, fakat ayın beşinde, beş Eylül tarihinde e, çocuğun yeniden düştüğü e, ve Dosyadan anladığımız kadarıyla beşinde yeniden düştüğü ve sekizine kadar bekletildiği, ayın sekizinde ise artık uyanmama şikayetiyle e, Malkara Devlet Hastanesi'ne gidildiğini öğreniyoruz. Ve orada doktorlarımızın ilk müdahalesi çocuğun beyin kanaması geçirdiğini tespit edilmesi sonrasında onun orada da entübe edilmiş hale e, getirerek e, derhal e, daha donanımlı olan şehir hastanesine, Tekirdağ Şehir Hastanesi'ne naklini sağlanıyor. Ve oradaki ilk bulgular hemen e, adli kollukla, adli makamlarla paylaşılarak, e, çocuğun üzerindeki bulgular paylaşılarak e, burada bir şüphe olabileceği değerlendirilip adli makamların soruşturma açmasına baş, açmasının yolu baş, açılıyor. Bu şekilde süreç e, ilk günü aslında böyle geçiyor. Biz e, sabahında, gecesinde öğrendik olayı ve sabahında da e, doğrudan e, Malkara Cumhuriyet Başsavcılığına e, gidilerek e, ilçe temsilcimiz ve e, Kadın Hak, Çocuk Hakları Komisyonu Başkanımız e, birlikte giderek e, yine birkaç meslektaşımız yine oradan e, bulunan meslektaşlarımızla, Süleymanpaşa'daki meslektaşlarımız giderek e, savcılıktan bilgi aldılar. Biz de savcılıktan görüşerek olay hakkında bilgi aldık. E, soruşturmanın nasıl ilerlediği hakkında değerlendirmelerde bulunduktan sonra süreci takip ettik. İşte arkasından da e, o günün akşamında e, Malkara ilçemizde olayın infial yarattığını, yurttaşlarımızın adliyeye yürüdüğünü, e, polisle karşı karşıya geldiğini üzüntüyle karşıladıktan sonra, e, çünkü burada ne yazık ki e, sosyal mecralarda olur olmaz yalan yanlış ifadeler yer alınca vatandaşlarımız bununla ilgili doğru ve gerçek bir bilgiye ulaşamadığını hissettik. Biz, biz de temsilcimizle birlikte e, Cumhuriyet Savcısıyla gittik, görüştük. Soruşturmanın gizli, gizli olması sebebiyle yaptığımız görüşmede gizlilik sınırlarında kalarak ancak kamuyu aydınlatma bilinciyle çıkıp bir açıklama yaptık ve kamuoyunun da yaptığımız bu açıklamanın sonrasında yurttaşlarımızın daha sakinleştiğini, konunun çünkü Cumhuriyet Savcılığınca ve adli makamlarca ve emniyetimiz tarafından ciddiyetle yürütüldüğünü anlatınca biraz sakinleşildi. Ancak soruşturma tabii ki gizliliğini devam ettirmekte ve ne yazık ki Sıla bebeğimiz hayati tehlikesi şu an devam ediyor Zübeyde.
En son entübe edildiğini e, duymuştuk. Sanırım o e, durumla ilgili pek bir değişiklik yok. En azından Sıla bebeğin sağlık durumuyla ilgili.
Evet, yani en son aldığımız bilgi dün akşam saatlerinde bebeğimizin durumunun devam ettiği, kritik seviyesinin yani üçüncü derecede yoğun bakımda olduğu. Ancak şunu ifade etmek gerekiyor, Türk, tüm yurttaşlarımız şunu bilmeli. Devlet Hastanesi'nde yaptığımız görüşmede bebeğimizin üç pediatri uzmanı tarafından ve yine yardımcı kişiler tarafından, sağlık personelleri tarafından titizlikle sürecinin takip edildiği bilgisi bizimle paylaştı. Biz de bunu sizin vasıtanızla duyurmuş olalım.
Evet.
E, çünkü bizler de e, çok yakından merak ediyoruz ve eminim izleyicilerimiz de kamuoyu da Sıla Bebek'in sağlık durumunu merak ediyordur. Devam edelim. Failler kim tam olarak? E, okuyabildiğim, görebildiğim kadarıyla iki kişi on sekiz yaş altı. Bunlar bu vahim e, hadiseye nasıl e, dahil olmuşlar?
Şimdi şöyle, e, anne bebeğimizi, bebeğini e, burada karşı komşusuna bırakıyor. Buradaki bıraktığı kişinin e, evindeki e, çocuklardan birisi tutuklanan, bir diğeri komşu çocuğu, başka bir arkadaşı. Bunlar on üç, on dört, on beş yaşlarında çocuklar. E, olayın gelişimi şöyle, e, bebek düşüyor, iddia o ki düşüyor. E, ancak e, düştüğü zaman bu çok ehemmiyet karşılamıyor oradakiler. Zaman geçiyor. Annesi o sırada çocuğun e, üzerinde, vücudunda ve bazı delillere ulaşarak cinsel istismara uğramış olabileceğine dair delilleri elde ediyor, bilgiye sahip oluyor. Burası çok önemli. Bu, bunu sahip olduktan sonra kendisi adli makamlara başvurarak durumu e, aktarması gerekir iken kendisi ne yazık ki hem bebeği hastaneye götürmüyor bu sebepten ötürü ortaya çıkacağını bildiği için, hem de bu delilleri e, çöpe atmak suretiyle çeşitli yollarla yok etmeye çalışıyor. E, ve burada bu delilleri yok etmek, yok ederek aslında bebeğin hayatını yok, et, yok ettiğinde farkında değil. E, ne yazık ki bebek o geçen iki buçuk, üç buçuk günlük süre sonunda artık durumu çok ağırlaşınca da o panikle de hastaneye geliyorlar. Arkasını zaten kamuoyuyla paylaştık.
E, peki on sekiz yaş altı oldukları için bu korkunç fiile rağmen bir cezasızlık söz konusu olacak mı? Yoksa öngörünüz ne konuyla ilgili ya da
Hayır. Hayır, şöyle. Şimdi o sorunuzu da şöyle devam etmek gerekiyor. Orada <clears throat> Cumhuriyet Savcılığı başlattığı soruşturma üzerine derhal e, gözaltları yapıyor ve ifadelere başvuruyor. Elbette e, bu ifadeler hukukun çizdiği çerçeve dahilinde e, alınarak, e, yöntemleri doğru götürülerek ve detaylı bir ifade alınarak burada e, iki çocuğun itiraf etmesini e, ortaya koyuyor. Aynı zamanda delillerle e, desteklenen bir rapor var. Bu raporda henüz daha kesin, yani rapor ilk rapor e, istismarın olduğunu gösterip bir itiraf olduğu için bunlar tutuklandılar. E, bu anlamda e, ceza alıp alacakları cezanın miktarı bakımından e, bu T C K yüz üç kapsamındaki bir suç. E, tabii bu failler de çocuk. Elbette onların da e, Türk Ceza Kanunu'ndan doğan e, indirim durumları söz konusu. Ancak bir cezasızlık olmayacak.
Mutlaka burada bir ceza alınacak. E, ancak cezanın miktarı e, olayın sonuçlarına göre e, değişiklik arz ediyor. Bu nedenle şu an için kovuşturma aşamasında nasıl bir ceza çıkacağını biz de henüz bilmiyoruz. İddianamenin yayınlanmasıyla beraber biraz daha net bir bilgi almış olacağız.
En azından bir ceza ve bir cezasızlık söz konusu olmayacak. Ee, şunu, ı, Sıla e, bebeğin durumu e, hakikaten e, çok da cümlelere dökülecek, telaffuz ederken bile hepimizin zorlandığı bir durum.
Olmamalı.
Fakat dönüp baktığımda ben kendi adıma eminim diğer meslektaşlarım da bu şekilde düşünüyordur. Yeteri kadar gündem olmadı mı, yeteri kadar konuşulmadı mı, olmadıysa, konuşulmadıysa sizce bunun nedeni ne olabilir?
Şimdi şöyle gidelim Zübeyde Hanım. Biz soruşturmanın ortaya çıktığından, duyulmasından itibaren elbette basın konuda bir bilgi alma ihtiyacı hissediyordu. Biz biraz da soruşturmanın bu tarz dosyalarda gizli yürütülen soruşturmalarda bilgi eksikliği bazen yanlış ve e, alakasız, ilgisiz konuların da ortaya çıkmasına sebebiyet veriyordu. E, bu anlamda biz yaptığımız görüşmede e, sonra görüşmeden sonra bir, bir kısım açıklamalar yaptık. E, burada e, elbette kamuoyunun beklentisi şu bence olmamalı. Yani ifade tutanaklarının ne olduğu, kimin hangi ifadeyi verdiği, hangi delilin nasıl elde edildiği, delilde ne olduğu e, gibi detayların e, kamuoyunun e, e, bilmesinde şu aşamada, e, gelinen soruşturma yürütüldüğü aşamada ihtiyacı olduğu düşünmemekteyim. Benim bakış açım böyle. E, zira ortada bir çocuk var. E, bu, ve bu çocuk, bu bebek var. Yine S S Ç bunlar. Yani onların da biliyorsunuz ceza mahkemesi yargılamaları gizli yapılıyor. Yani hani bir de böyle bir durum var. E, kapalı yapılıyor, özür dilerim. E, yani bu da düşünüldüğünde aslında e, bizim tutumumuz, Tekirdağ Barosu'nun tutumu ilk andan bugüne kadar, şu saate kadar kanunlara saygılı bir biçimde soruşturmanın düzgün ilerlemesine yardımcı olmak ve gözlemlemek, soruşturmadaki bir aksaklık var ise müdahale etmek noktasında devam etti ve cereyan etti ve bundan sonra da öyle edecek, olacak. Biz bugüne kadar te, bu dosya özelinde konuşacak olursak, Narin'in dosyasında da çok enteresan bir şekilde tüm detaylar kamuoyuyla paylaşılıyor.
Maalesef, maalesef.
E, bunu da anlamış değiliz. Bunu bir irade mi ortaya koydu yoksa bir şeyler çok ciddi mi sızdı? Bunu da anlama, anlayamadık. E, ilerleyen zamanlarda bu da ortaya çıkacak. Çünkü aslında alenen soruşturmanın gizliliğine ihlal suçunu her gün, her saat, her dakika işlenme, işlendiği bir kanunun uygulanmadığı bir noktaya evrildi iş.
Ya.
Bundan rahatsızız. Biz Sıla dosyamızda, Sıla kızımızın, bebeğimizin dosyasında dediğim gibi e, görevimizin ve sorumluluğumuzun bilinciyle davranarak yürümek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz baroların en önemli görevlerinden bir tanesi Avukatlık Kanunu yetmiş altıncı ve doksan beşinci maddeleriyle yüklenmiş olan hukukun üstünlüğünü ve İnsan haklarını savunmak, korumak ve bu kavramları işlerde kazandırmak görevi var. Biz görevimizi bu kapsamda, bu tırnak içinde, bu sınırlar içerisinde yapmaya gayret gösteriyoruz. O yüzden e, konuşulmaması belki de e, bir anlattığım gerekçelerden olabilir. Yani ifadelerin çok net bir şekilde kamuoyuna, yani basın aracılığıyla yansımaması ve veyahut da soruşturma makamlarının bu konuda e, veya soruşturma yürüten hem kolluğun da diyelim bu konuda çok ciddi bir tutum sergilemesiyle oldu. E, şunu ifade etmek gerekiyor bir kere net bir şekilde. Biz kötü örnekleri çok rahat eleştirebiliyoruz. Bir hukukçu olarak, bir baro başkanı olarak bizler de yargının zaman zaman ortaya çıkarttığı ve önümüze serdiği hukuka uygun olmayan kararları, açık aykırılıkları birçok dosyada olduğu gibi burada söylediğimiz söylediğimizi hepiniz biliyorsunuz. Ancak şunu ifade etmek istiyorum. E, Tekirdağ özelinde e, en azından bizim soruşturmamız bakımından söylemek gerekirse Malkara Cumhuriyet Başsavcılığı, Malkara Kaymakamlığı Emniyeti, İl Emniyet Müdürlüğü e, tam bir koordinasyon içerisinde baroyu bu konunun dışında koymadan Tekirdağ Barosu'yla bilgi alışverişini sağlayarak, öte yandan e, bizim meslektaşlarımızı kutluyorum. E, herhangi bir bu konudaki öz, özel duruma, gizlilik durumuna riayet edecek şekilde görevlerini yürüttüler. E, o, öte yandan yine dönüyoruz İl Emniyet Müdürlüğü'nün ve onun dışındaki birimlerine ve yine gerek Malkara Devlet Hastanesi ve gerek Tekirdağ Şehir Hastanesi'ndeki sağlık görevlilerimiz ve hekimlerimiz, herkes işini özveriyle ve tam bir uyum içerisinde yürütüyor. Bu da bence dosyanın en önemli unsuru. Bence örnek bir iş götürülüyor burada. Umarım bu süreç bu şekilde korunur ve devam ettirilir. Çünkü aksi halde biz gerçekten etkin bir soruşturmayı göremeyebiliriz.
Evet.
Şu ana kadar beş tutuklu var. Bir anne, iki, iki suça sürüklenen çocuk, iki de yetişkin olmak üzere beş tutuklu var. beş yaşında bir ablası var Sıla kızımızın. O da koruma altına alındı. Devlet koruması altına alındı. Çocuk Koruma Kanunu'nun ilgili hükümleri kapsamında o da devlet korumasına verildi. E, şu aşamada e, bizlerin de süreçlerle ilgili yapabilecekleri noktasında aslında gereken her şeyin yapıldığını, yurttaşlarımızın içinin ferah olduğunu, kızımızın hukukunu koruma noktasında kararlı duruşumuzu devam ettireceğimizi e, hem yönetim kurulu üyelerimle, e, Çocuk Hakları Komisyonu Başkan ve üyeleriyle, ilçe temsilcimizle birlikte yaptığımızın bilinmesini isterim.
Eee, aslında dönüp baktığımızda özellikle son yıllarda, son dönemlerde belki basın, sosyal medya, kitle iletişim araçlarının gelişmesinden kaynaklı da olabilir. Belki bu çocuklara yönelik işlenen suçlar bu yüzden görünür oldu. Bilemiyorum orayı. Elbette ki konu uzmanları bunu daha iyi değerlendireceklerdir ama sizce de çocuklara yönelik bu şiddette bir artış yok mu? Özellikle baktığınız davalarda, gözlemlerin, gözlemlerinizde aynı fikirde misiniz yoksa daha mı görünür olduğunu düşünüyorsunuz?
Elbette sosyal medyanın etkisi, olayları önümüze koyması. Eskiden hatırlayın, e, Üçüncü sayfa diye bir şey vardı. Gazetelerin üçüncü sayfası bunlara yer verirdi ve o sayfadan ibaretti.
Şey var.
İşte basının görebildiği, yansıdığı kadarıyla. Ama bugün hepimiz, herkes birer gazeteci olmuş gibi, yani tırnak içinde sizi, yani bu amacın lafın, e, amacını açmış bir laf olarak düşünülmesin. Herkes canlı yayını açarak işte bir şeyi rapor etmeye, yayınlamaya ve bu anlamda bilgi vermeye bir muhabir gibi olabiliyor.
Estağfurullah.
Bu da bence olayları görünür hale getiren bir diğer konu. Ama şunu biliyoruz, Türkiye'de giderek artan bir çocuk istismarı, çocuk şiddeti, kadına yönelik şiddet, bunlar bizim zaten verilere de yansıyor. Ne yazık ki iki bin on altı yılından beri TÜİK bu konudaki verileri kamuoyuyla paylaşmıyor. Bu anlamda bizler de elimizde sadece yapabildiğimiz veriler bizim C M K olarak, C M K görevlendirmeleriyle avukatlık C M K kanunu gereğince avukat görevlendirmeleri yapıyoruz biliyorsunuz. Bu C M K görevlendirmelerinde meslektaşlarımızın baktığı dosyaların niteliklerini ayırabildiğimiz için bir veri elimizde var. Ama tabii tam anlamıyla e, tam olarak gerçekten tüm bu kadar mıdır diye sorarsınız, bu kadar değildir. Çünkü birçok dosyada da özel müdafiler de olabiliyor. Bizim gönderdiğimiz iki bin yirmi üç yılında toplam iki yüz seksen üç görevlendirme olmuş çocuk istismarı konusunda Tekirdağ Barosu'nda. iki bin yirmi dört yılında en son bu cuma gününe kadar olan e, dosya sayısı da yüz yetmiş iki idi. Yani aşağı yukarı bir paralellik ortada duruyor. E, giderek artan, zaman zaman azalan, zaman zaman tekrar artan bir durum var. Tekirdağ özelinde konuşuyorum. Tabii İstanbul, Ankara gibi büyük illerde yansıyanlar düşünebilirsiniz ve bir de yansımayanlar, bunun dışında bırakılanları da değerlendirdiğimizde evet, sayılarımız artıyor. Bununla ilgili ne yapmamız gerekir? Bence aslında bundan sonra kamuoyunun biraz da bunun konuşması, konuşturulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Eee, burada da, eee, ben bir şey eklemek isterim, eee, bir yurttaş olarak, kadın olarak. Özellikle kadına yönelik, eee, şiddette bir veri aradığımızda resmi kurumlardan bir bilgi edinemediğimiz için Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu aylık belli periyotlarla, eee, işlenen kadın cinayetlerine, eee, ra-, raporunu açıklıyor ve yıllık raporları aç-, e, açıklıyor. Bizler gazeteciler olarak veriyi oradan takip ediyoruz ki bu sadece basına yansıyor.
Evet, bizler de hukukçu olarak oradan görüyoruz.
Evet, bunlar basına yansıyanlar ki Türkiye'de her şeyin basına yansımadığını ve pek çok cinayetin de kimsenin ruhu duymadan işlendiğini, bittiğini biliyoruz. E, maalesef ki elimizde bu konuda bir veri yok sizin de söylediğiniz gibi. E, Egemen Bey, son olarak şunu soracağım. Cezalar caydırıcı mı bu konularla ilgili?
Evet, çok önemli bir konu. Türkiye'de e, cezaların caydırıcılığı yanında etkin bir yargılamanın da olması gerekiyor.
Hem hızlı, etkin ve e, adaletli bir yargılama neticesinde de caydırıcı cezaların sonucuna katlanılması gerekiyor diye düşünmekteyiz. Türkiye'de ne yazık ki e, cezalandırılmayla ilgili yahut da e, suçla, suçluların cezasız kaldığına yönelik bir algı oluştu. Cezasızlık algısı diyoruz biz buna. Bu, bu algının oluşmasını yaratan, ortaya koyan etmenlerin e, tartışılması gerekiyor. Biz buraya nasıl evrildik? Yani insanlar e, bir cinayet işlediğinde, bir bir suç işlediklerinde e, aslında temel olarak ıslah edilmek amacıyla cezaevinde konulması gerekiyor. Ama bu süreler bizim infaz yasamızdaki değişikliklerle bohçaya dönmüş durumla diyorsunuz. Artık kimin ne kadar yatacağının artık hesaplanması böyle zaman alıyor. Yani işte o şu tarihte yattıysa, işlediyse, şu tarihte girdiyse, şu tarihte kesinleştiyse gibi çok değişik parametrelerin içine girdiği ve nihayetinde gerçekten e, mağdurun ve ailesinin vicdanını rahatlatan bir infazın gerçekleşmeden suçluların tahliye edildiğini görüyoruz. Bu bizim bence e, bir diğer dikkat etmemiz gereken konu. Elbette toplumda e, suçlular cezalarını almalılar ama tabii ki bu rehabilite edilmekte ve iyi yönde değiştirilmek de olur. Bu anlamda da hem infaz rejimini hem de bu alanda çalışma yapan herkesin bu konuda neler yapılabileceğini de konuşması gerekiyor. Ben caydırıcı, cezaların caydırıcı olduğunu düşünmüyorum. Ee, bu yüzden de bugün her gün her yerde, trafikte, e, yolda bir anda kendinizi bir e, kaosun, bir kavganın içinde bulmanız çok mümkün. E, sebepsiz yere insanlar kavga edip birbirlerini öldürebiliyorlar. Toplumsal olarak bir tahammülsüzlük noktasına eriştik. E, birçok şeyin hızlıca hızlıca tüketildiği bir toplumda bence vicdanımızı da hızlıca tüketme yolunda ne yazık ki ilerliyoruz. Bir an önce bu konuda yetkili, etkili kimlerin varsa, bu konuda mücadele edebilecek kimler varsa, kamu kurumu, S T K, basın, hepsinin bir araya gelerek etkin bir şekilde belki bu konu üzerinde kafa yorması gerekiyor. Ya da yetkililerin bu değişikliğe gitme yönündeki kararlılığını artıracak ya da onları kararlı hale getirecek mekanizmaların, mekanizmaların işletilmesi gerekliliği ortaya konuluyor bence.
Ee, çok çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız. Aslında e, bütün kamuoyunun merak ettiği Sıla Bebek'in e, durumuyla ilgili, hukuki süreçle de ilgili ayrıca bilgi verdiniz. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Evet, e, sevgili izleyiciler, e, Tekirdağ Barosu Başkanı konuğumuzdu ve e, Sıla Bebek'in durumunu konuştuk. E, başlığımız da şuydu: Narin öldürüldü, bir cinayete kurban gitti. Sıla Bebek ise maalesef e, ben size kuramayacağım o cümleyi. Evet, entübe edildi. E, Sıla Bebek'in son durumuyla ilgili e, bilgiler aktardı bize Tekirdağ e, Barosu Başkanı.
Dün geceden bu yana elbette ki ben e, haberleri takip ediyorum bir gazeteci olarak ve bölgeye giden Narin'in durumunu takip eden pek çok e, gazeteci meslektaşımın bu cinayetin bu noktaya gelmesinde belki de e, gazeteciler bu olayın üstüne bu kadar gitmese e, Narin e, olayı aydınlatılabilecek miydi ki hala flu bir alan var. Yayının başında da aktarmıştım. E, dönem dönem soruştur- soruşturmanın gizliliği ihlal edildi ve bunun bilinçli olarak yapıldığını düşünmüyorum. Fakat yapılmamalıydı. Barodan da bununla ilgili bir açıklama geldi ama günün sonunda Narin'in babasının e, röportajını izledim dün akşam. A Haber'deydi, C N N Türkiye çıktı ve görebildiğim kadarıyla aile üyelerini aklama yönünde bir çabası var. Mevcut itirafçıyı katil ilan etmiş durumda. Fakat gazeteci meslektaşlarımız da hedef gösteriyor. Ee, özellikle Ferit Demir arkadaşımızı. Ee, Ferit Demir çok iyi bir gazetecilik örneği koyuyor ortaya bence. Belki ilk günden bu kadar gündemleştirilmese biraz önce de aktardığım gibi Narin'e ne olduğunu, nasıl olduğunu hiçbirimiz bilemeyecektik. Olayın magazinleş-, magazinleştirildiği, ifadelerin satır satır servis edilmesi elbette ki doğru değil ki orada o ifade tutanakları servis edilirken avukatların imzası var. Avukatlar e, baro tarafından atandılar, isimlerini gizli tutmaya çalışıyorlar ve dün baro başkanı bir açıklama yaptı. Nahit Eren, avukatlarımızın adları ifşa edildi ve tehditler alıyorlar. Görevleri olduğu için orada olmak zorundalar. İfade sırasında avukatlar orada olmazsa o ifadenin hukuki olarak da bir geçerliği olmaz. Lütfen yapmayın dedi. Belki de biraz e, kendimize gelmemiz gerekiyor. Gazeteciler olarak elbette e, kamu yararı taşıyan her şeyi haberleştirip gündemleştirmemiz gerekiyor ama soruşturmanın gizliliğini ihlal edecek, Narin'in katilinin bulabi-, bulunabilecek noktada negatif bir etkiye de izin vermememiz gerekiyor deyip yayını yavaş yavaş noktalıyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.